He?
Yukarı geliyor o.
Gitti.
Gitme.
Vallahi gitti.
Yukarı geliyor lan. Hızlı sar.
Aha. Yok yok gitmedi. Geliyor.
Gitme, yukarı geliyor o.
Skataryadır abi bu.
Yukarı geliyor o.
Bilemeyeceğim.
Gece karanlıkta belli olmuyor. Işığa çıkarınca belli olacak. Seni çekeyim bari.
Yukarı geliyor o.
Bak bakalım şuraya.
Bilmiyorum.
Ergun kamışın ucu nasıl?
Ne varsa Ergun'da var zaten.
Bekliyoruz. Şimdi ışığı alacağız balığımızı.
Evet. 10 saniye.
Yeter abi.
Şaplattırma. Çıkart. Çıkart. Çıkart al.
Oy koçum be.
Oy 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 oy
Oy
Vah
maşallah.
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 Oo gecenin trofesi.
Ey maşallah.
Evet.
Ey gecenin trofesi be.
Güzel bir fangri mercan.
Ey maşallah.
Maşallah maşallah.
Maşallah maşallah.
Fangri mi o?
Antenli antenli.
Fangri fangri fangri.
Yok
Yok fangri.
Vallahi kilo.
antenli değil o.
Fangri.
Antenli değil o.
Abi bırak elini, bırak abi.
Fangri.
Elini bırak Hakan abi.
Hakan'da.
Antenli değil o ya.
Ya daya göğsüne, göğsüne daya abi. Daya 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 şöyle he.
Antenli değil o ya.
Yasla, yasla kendine.
Debini ya.
Ay maşallah, ey maşallah.
Bu yemlerden bir cacık olmaz.
Ay maşallah.
Güzel.
Bir de fotoğraf.
Ellerim kanadı ama.
Bu yemlerden bir cacık olmaz.
Tamam olsun, fotoğraf da alayım abi. Bir dakika abi.
Çok iyi anlarım.